Yayınıma hoş geldiniz. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye Kıbrıs'tan, evet Güney Kıbrıs'tan bir cephe daha açtı. Haritaya baktığınızda Türkiye'ye karşı kuşatmanın unsurları görülüyor. Yani Ukrayna'da Kırım'a asker indirmek ve Kıbrıs'taki, evet Kıbrıs'taki bildiğiniz üzere Güney Kıbrıs tarafı. Yani işgalci Güney Kıbrıs tarafına ne yapıyorlar? Orada Türkiye'ye karşı bir konsepte giriyor Amerika. Normalde girmesi gerekmiyordu. Biz NATO üyesi ülkeyiz. Orada bulunması sadece ve sadece Türkiye'ye karşı bir tehdit. Yunanistan'ın neredeyse her yerinde karakol, üs, deniz limanı, hava üssü kurdular. Yani Türkiye'ye karşı bu yapılan kuşatma iyiden iyiye ortaya çıkarıyor. Yani bu bölgenin patronu benim edasında Amerika. Ama yükselen bir ışık Türkiye, bildiğiniz üzere askeri alanda kendi milli bağımsız duruşunu ve artık politikalarını askeri gücüyle çok daha hızlı ve etkin kullanacağı bir kapıyı aralamıştı. Bildiğiniz üzere Türkiye'nin durdurulamayacağını anlayan ve artık Türkiye'nin imparatorluk genlerine dönüş yolu sinyalini gören ABD tabii ki bu konuda kuşatma yoluna gitmeye başladı. Ambargolar mı dersiniz? Ekonomik suikastler mi dersiniz? Türkiye'ye karşı her alanda engelleyici veya gizli engelleyici bir portföy üstlendi Amerika. Özellikle F-35 projesi ve bunun yanında daha birçok yedek parça ve birçok isteklerimize, taleplerimize kongre maskesiyle engel oldular. Kongrede kim etkindi? Kongrede Yahudi lobisi, Ermeni lobisi, Rum lobisi, sadece biz kalıyorduk karşıda. Şimdi bunu gördüğümüzde gerçekten kritik bir döneme geçtik. Türkiye bu durumu gördüğü için her gün bir silah ilan ediyor ve her gün bir silah açıklıyor. Bu bizim tabii ki burada bir refleks düşüncemiz. Bir tabii ki nedir? Tavır göstermemizdir. Önce bir yoklama çektiler. Rum kesimine silah ambargosunu kaldırdık. Mevcut statükoyu bozuyoruz. Rumları silahlandırıyoruz diye. ABD'nin bu adımına Türkiye tepki göstermiş. Bölgedeki dengeleri bozuyorsunuz ve bu müttefiklik anlayışına zıt diye. Tabii ki biliyoruz bunları. Suriye'nin kuzeyindeki terör koridoru oluşturma çabalarına, güneydeki işgalci Rumların olduğu bölgede bir oldu bitti oluşturmak istiyorlar. Özellikle bir cephe daha açıldı diyoruz. Tabii ki orada yerleşerek bizim Doğuakdeniz ve çevredeki bu değerli kaynaklara edinimimizi, ulaşımımızı ne yapacaklar? Törpüleyecekler. Bizi bir nevi absorbe edecekler. Yok öyle ya ama. Böyle durumlara izin vermeyeceğiz. Mevcut tehditlere, mevcut risklere baktığımız gibi Türk Birliği'nin, Türk Devletleri Teşkilatı'nın önemi anladık mı? Türk Devleti Teşkilatı, Türk Devletleri Teşkilatı Türk Alfabesi Komisyonu'nda alınan kararla ortak bir alfabeye geçiş konusunda mutabık sağlandı. Ortak dil, bakın, ortak dil. Bu düşünce öyle böyle bir düşünce değil. Bu düşünce Putin'i, Mutin'i uykusuz bırakacak. Evet, Avrupa'yı, Amerika'yı ne oluyor diye dedirtecek bir adım. Siz dil birliğini daha anlaşılır, daha iletişimli, tek dille, ortak bir dille yeni bir nesli bu eğitim müfredatında yetiştirirseniz, Türk devletlerini birleştirirseniz, Çin, Rus, Hint, ABD emperyalizmini bu bölgeden silersiniz. Dikkat ederseniz Avrupa Birliği'ni saymadım. Nedeni şu: Avrupa Birliği, Batı Avrupa ülkeleri, özellikle ABD'nin tabii ki Truva atlarıdır. Onlar yönlendiren değil, onlar da yönlendirilendir. Yani ABD politikalarını Almanya, kah Fransa bölgede uygulamaktadır. Bu da diğer ülkelerin politik ve siyasi yönlerini ortaya koyuyor. Haritaya baktığınızda Macaristan'ın Avrupa Birliği içerisinde Türk motifine bağlı olarak Viktor Orban'ın Avrupa Birliği çökmüştür cümleleri gibi daha nice tespitleri de bunun bir göstergesidir. Türk Devletleri Teşkilatı'na sarılmamız ve Zengezur diye kararlılık göstermemiz de bu yüzdendir. İran'ın direnci de kırılmak üzere. Bakın adamlar bizi kuşatırken çevremizde terör koridoru, Gürcistan'da asker bulundurma, Bulgaristan'da asker bulundurma, Yunanistan'da devasa üsler, Irak'taki birlikler, tekrar Irak'ın kuzeyinde belirmeler, ya daha hangi birini sayayım size? Pakistan gibi müttefikimizi darbeyle indirdiler İmran Han'ı. Peşine gelen ne kadar tabii ki Pakistan'da başbakanlar değişse politikalarımız değişmez dense de Türkiye'ye daha soğuk olan bir isim geldi, Şerif. Tabii ki ilişkiler var, temaslar var, kardeşlik vurgusu var ama İmran Han dönemindeki gibi keskin ve kökten ilişkiler var mı? Bunun takdirini de size bırakıyorum. Ama Pakistan bugün bir açıklama yaptı. Dünyanın en büyük 4. petrol ve gaz rezervini bulduk diye. Biz de buluyoruz ama onlar çok daha büyüğünü bulduk demişler. Yani bu şu demektir. Devamlı darbelerin olduğu ve isimlerin değiştiği, yönetici isimlerinin. Ve bunun yanında ABD'nin özellikle milletvekili transferiyle düşürdüğü Pakistan Başbakanı İmran Han şu anda hapiste. Yani Pakistan'ı rahat bırakmayacaklar. Çünkü Türkiye'nin doğudaki dayanaklarından en büyüğü nükleer güç Pakistan.
İşte bunun için rahat bırakmıyorlar Pakistan'ı. Türkiye'yi kuşatırken güçsüzleştirilmiş, istikrarsızlaştırılmış ve Türkiye'yi destek olamayacak bir Pakistan düşünüyor o sinsi akıl. Üst akıl demiyorum. Müslüman, evet Müslüman kendi aklının üstünde bir faniyi üst akıl olarak dememeli. Ben öyle düşünüyorum. Sinsi akıl diyorum Pakistan'a. Müslüman üstün düşünecektir. Üstünüm diye Müslüman söyleyecektir. Bunu lütfen tekraren iletiyorum. Evet, Pakistan burada nedir? Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'la İmran Han'ın yoğun bir şekilde geliştirdiği ilişkiler ABD'yi rahatsız etmiş, askeri bilgi transferi durumu uykusuz bırakmıştır bu düşmanlarımızı. Şimdi şunu ifade etmek isterim. Biz çok sayıda silah yapıyoruz, yapmaya devam ediyoruz. Denizlerde insansız araçlar neden yapıyoruz? İnsansız hava araçları, insansız jetler neden yapıyoruz diye soruyorlardı. Şimdi bu verdiğimiz haberlerden sonra tabii ki bizim de bir haberimiz, bizim de cevaplarımız var diyoruz. Onlar bunları açıklarken biz insansız denizaltılardan bahsediyoruz. Ve insansız jetlerimizin yanı sıra birçok kamikaze drone ve daha birçok sistemden bahsediyoruz. Yani sen orada o anlaşmayı yaparsan ben de burada sana ne güzel cevap veririm diyoruz. Böyle yapıyoruz. Gerçekten de yapmamız gerekiyor. Kararlılık, azim, tabii ki üstü bu öngörü çok önemli. Evet, şu anda gördüğünüz gibi Türkiye'nin sayısız, insansız deniz araçları artık birilerinin kötü rüyaları olacak. Ve biz bu seviyeye tabii ki kolay gelmedik diyeceğiz. Bizi motive eden karşımızdaki düşmanın bu kadar organize olması ve bu organizasyona karşı tabii ki Türkiye'nin ABD'ye cevabı. Yaşasın büyük Türkiye'nin kurmay zekası ve yaptığı fiili ataklar. İnşallah Türkiye'miz bu kuşatmalara, bu oldu bittilere karşı gereken tedbirleri almaya devam edecek. Bizler de kahramanlık hikayeleri yazmaya devam edeceğiz. Çünkü haklı olan çok güçlüdür. Haklı olanı durduramazsınız. Evet değerli izleyenlerim, bir dahaki yayında görüşene kadar lütfen bu kanala abone olun ve bu videoyu beğenin. Görüşmek üzere.